Selamlar dostlar. Bugün sizlerle alışılmadık bir videoyla karşınızdayım. Evet, benim kanalım Roblox kanalı olmasına rağmen Minecraft çekiyorum. Bugün neden ben de bilmiyorum. <laughs> Arkadaşlar ben aslında Minecraft çekmeyi bırakmıştım. Nedeni çünkü bilgisayara geçtim artık telefon, yani Minecraft telefonumda kalmıştı. Falan, bir de artık Minecraft pek sarmıyordu falan. Şimdi ben bilgisayara indirdim Minecraft'ı. Sonra dedim ki neden çekmiyorum? Dedim o yüzden bugün hardcore'a başlıyoruz. En ufak Minecraft'ı doğru düzgün bilmememe rağmen, bilgisayar, bilgisayardan bilmememe rağmen. Neyse işte adını koydum hardcore, zor verici falan. Season'ı ilerleyen zamanlarda veririm. Oluşturdum. Bakalım. Bakalım bizi neler bekliyor. İnşallah güzel bir seed'de spawnlanırız. Hadi. Yükleniyor. Ve geldik. Aa, harbi, aa köy var. Oha! Oha, iki köy var. İyi, çok güzel yerde spawnlandık. Aa! Allah! <laughs> Korktum. Arkadaşlar pek alışık değilim bu arada hassasiyetler falan. Hassasiyetler biraz az. Ve şu an şey yapamadım. Ee, benim skin'i yükleyemedim. Onu çok dert etmeyin. Ve koşuyorum şu an galiba. Hemen şuradan ilk odunlarımızı toplamaya başlayalım. Arkadaşlar bu arada bu tarz videoların ve bu serinin devamı için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir dakika, ben bu arada bir şey sesi biraz kısayım da ses çok çıkmasın. Şöyle tamam. Allah, oyundan çıkıyordum az daha. Hassasiyet de çok az bu arada. Hassasiyetle hiç alışık değilim. Bir dakika. Oy. Ee, şunu biraz daha arttırsam acaba hassasiyetim de artıyor mu? Tamam. Mouse hassasiyeti. Tam ya, mouse hassasiyetiyle oluyormuş. Tamam. Yani şöyle e, bir bakmaya başlayalım köylerimize. Yatak alırım. Ben koşuyor mu şu an? Koşuyor gibi hissediyorum da neyse. Ha, evet koşuyormuşum az önce. Maden fırını var, şu an alamıyoruz. Arkadaşlar bu arada e, Minecraft'ta telefondan bile pek düzgün oynayamazken bir de bilgisayardan hardcore'a başlamak, e, yani bu hardcore bir iki bölümlük olabilir. Ama bu köyler çok iyi oldu. Geceleri hızlıca atlayabileceğiz. Evet, biraz acıkmaya başladık. Bunu çok iyi oldu. Yemeğimiz falan da oldu. Şöyle şeker kamışlarını da alalım.
Şöyle tamam. Ama özlemişim be Minecraft'ı. Bir de hardcore başlamayı çok istiyordum ama telefondan başlayamayacağım için iyi oldu bilgisayardan başlamak. Ee, tamam şunu da alalım hemen. Ya mouse hassasiyetim biraz fazla olmuş. Ya bu ne ya? <laughs> Çok garip. Ha, dur ben. <laughs> Böyle değildi bunlar. E, bunları nasıl geri topluyorum ben? Neyse anlamadım. Tamam. Ama birazcık bir şeyler yapmaya çalışıyorum da. Şimdi ama direkt şuradan yapacağım, çok uğraştırıyor yoksa. Ya da dur ben yapayım. <laughs> Tamam. Ben şimdi hemen e, şuradan taş toplayalım biraz. Bu seride gelişirsek eğer buraya geri tamir ederim. Ve taş devri gelişimimizi de yaptık. Ya gelişim yapmak da bir ayrı güzel ya. Özlemişim bayağı Minecraft. İsmimi geri mi değiştirsem M C M R B diye. Ya bir bakarız. Eğer Minecraft videoyu hala severseniz. Oy. İsmimi değiştirebilirim. Bu ekmekler bunlar nasıl full toplan tam toplanıyordu ya? Onları unuttum. Şu ceketi de alalım. Fazla mal göz çıkarmaz. Tamam şimdi diğerini ya mouse hassasiyetimi arttırmasam çok şey e, garip. Neyse işte alışacağız artık. Oynuyor oynuyor alışacağız da ya çok kötü.
Sen verirsin değil mi?
Hemen taş kazma yapalım şöyle.
İnşallah. He.
Tamamdır arkadaşlar, az önce birazcık bir sesler falan duymuş olabilirsiniz, kusura bakmayın onlar için de. Şimdi ah! Golem ölmem yok mu? Oh! Çok korktum. <laughs> Olmuyor. Hop. Oy! Neyse ben yapamıyorum bunu. Hop! Ee, üç yüz altmış atmak isterdim de yapamadım.
Kaç demir? beş. Oo iyi. Şu tahtalarımızı da alalım geri hemen. Hmm. Şu. Ama e, bayağı bir de şey vermiş buralarda, iyi. Aa, bu köye, köye yerleşiriz artık. Köyden uzak... Allah. Şey yaptım ama. Köyden uzakta yaşamak istemiyorum. O yüzden yani köye yerleşiriz ya, köyün yakınında böyle. Ama köyün de dibine şey yapmayacağım. Orada da ben niye koşamıyorum? Aa, acıkmışım. Şuradan ekmek yapmıştım, onları alayım hemen. Arkadaşlar bu arada şey e, bilgisayarda Minecraft'ı pek iyi bilmiyorum, kusura bakmayın. Yani yanlışlarım olursa falan illaki olacaktır da yanlışlarım. Ya da aman onu almakla uğraşmayacağım şimdi. Bu köyde daha bakmadığım çok bir ev yok galiba. Hemen diğer köye gidelim o zaman. Arkadaşlar bu arada sürümü bir yirmi. Onu soranlar olacaksa. Sandık olan ev falan yok değil mi buralarda? Yok, tamam. Diğer köyde şuradaymış zaten. Ay, dikkatli olmam lazım bu seride. Bu diğer şeyler gibi değil neticede. Diğer serilerim gibi değil, hardcore. Arkadaşlar burada ma-, e, şey daha çok Roblox çekmeyi düşünüyorum. Yani eğer size Minecraft, e, videoma çok yoğun bir ilgi gelirse be-, belki kanalın adını değiştirebilirim. M C M o ve tekrardan öyle yapabilirim belki. Bu arada neler vermiş? Sandık. Ekmek, tamam. Ha tamam, böyle toplanıyorlarmış. Tamamdır, bunu da aldık. Haritacı masasına ihtiyacımız olmaz herhalde. Olursa da geri alırız. Aa, demirci var burada. İyi. Hadi. Elma... Ya bu ne ya? Ulan başkalarına buradan elmas çıkıyor, obsidyen çıkıyor. Bana demir ve alakalı hiçbir şey çıkmadı. Ya bari bir demir kazma falan verseydin ya. Aa, akşam olmaya başladı. Ay, burada da demir golem vermiş, iyi. Allah, evlerde de bomboş, hiç sandık yok.
Aa dur şunu da taş kazmayla alınmaz da gerçi tahtayla. Burada olur sanırsam. Sandık evet. Ekmek tamam. Patates var olur ekeriz. Elma da alalım. Altın parçası bir şey olmaz. Belki ihtiyacımızı. Belki ihtiyacımız falan olur. Belli olmaz. Alalım o yüzden. Akşam olmuş, yatak hemen. Hiç riske atmaya gerek yok valla zaten. Ben niye bilmediğim halde şey yaptım onu da bilmiyorum ki valla. Hiç bilmediğim halde bilgisayardan Minecraft'a neden başlanır bilmiyorum. Şu alalım hemen yatağımızı da. Hmm. Burada da sandık yok. Ama arkadaşlar birinci bölüm zaten e, neredeyse bütün YouTuber'ların bütün Minecraft e, Survivor tarzı serilerinde de olduğu gibi gezme, tozma, etrafı keşfetme falan olacak. Yani burada da çok bir şey yok galiba hemen. Golem'i de keserim de Golem'i ölmek istemiyorum ya. Golem'i kesmek konusunda birazcık tedirginim. Az önce blok koyamadım. Az daha ölüyordum. Ee, birkaç saniye daha blok koyamasaydım az önce ölmüştüm bu arada. Çok şükür ucuz atlattık ama. Acaba bu köye mi yerleşsek şu diğer eve mi? Ya da belki ikisinin orta, evimizi ikisinin ortasına yapabiliriz. Ana harbiden ha şey. Hemen gidelim de planlarımızı kuralım. Bir dakika benim hey, kaç kalbim var benim? Aa şey buldum. İyi. Kömür buldum, alırım. Yanlışlıkla bir şey yaptım. Tamam alalım hemen şöyle kömürlerimizi. Şöyle, şöyle çıktık tamam. Heh. Tam şuraya bir tane ada tarzı bir şey yapıp evimizi oraya yapabiliriz. Bak güzel fikir aslında. Şu iki tarafa doğru köprü yaparız. Bakalım ilerleyen zamanlarda yapacağız onları. Bir bakayım ne kadar olmuş. on bir dakika tamam. Devam edelim. Ama şey bu Minecraft şöyle bir sıkıntısı var. Şey şu Windows ara menüsünü açmadan videoyu durduramıyorum. Öyle bir sıkıntısı var biraz. Neyse ona da bakarız. Ha, botumuzu da bulduk buradan. Güzel. Bayağı yemeğimiz oldu ya, iyi. Şu özümüzü de alalım. Full deri set olduk neredeyse. Hemen bu kadar şey yaptığımız yeter bence. Hemen şuradan bana crafting yapalım.
Birazcık öğrenmeye başlıyor sayılırım. Ama şuna hiç alışamadım. Sağ, sağ klikle, e, yani sol klikle kırılıyor, sağ klikle açılıyor falan, onlara pek alışamadım. Bir tane demir kazmamız var. Var zaten, onu yapalım. Ha, çok az odun toplamışım. O. Hem biraz daha odun toplayalım. Şu ağacı devirelim. Ama iyi oldu aslında ya, hardcore'a başladım. Bayağı eğlen, eğleniyorum yani. Daha doğrusu neredeyse hiçbir şey yapmamış olsam bile eğleniyorum bayağı. Yani sanırım Minecraft videona devam edeceğim, geri döneceğim ya. Ama kanalın adını değiştirir miyim bilmiyorum. Bu kadar ağaç yeter sanırım. Hemen bir tane de kalkan yapalım. Şöyle. Başka ne yapabiliriz? Ee, başka da çok bir şey yok galiba. Aa dur dur şey yapacaktım. Ha, taş yokmuş. Ben şuradan biraz taş araklayalım. Tamam. Artık evin e, kapısı daha büyük. Ha, çubuk yokmuş. Çubuk yapalım. Şöyle taş kılıcımızı yapalım. Şöyle bir tane de envanter düzenleyelim. Aa, taş kazmam varmış benim, hiç fark etmedim. Bir tane de kürek yapalım. Serimiz tamamlansın. Tamam. Çapa yapmaya gerek var mı? Yapalım bari de çubuk bitmiş. Şu suyu basılı tutarak yapılıyor. Onu alışamadım. Ee, tamam, şu an gayet iyi sanırım. Şunu da alalım. Ha, tam tarlalık yer ha. Tamam. Şimdi ne ekelim? Ben patateslerimizi ekelim hadi.
Tamam. Bunlar burada büyüsün. Bir de şöyle fidanlarımızı ekelim ya böyle. Bölgede çok da fazla bir ağaç yok. Katkımız olsun bari. Ağaç, ağaçlar büyür. Bu arada inşallah O B S'ten sesim çıkıyordur Minecraft'tayken. Çıkmıyorsa ağlarım falan. Şöyle şunları da ekelim. Tamam. Şimdi ne yapalım? Ama yapacak o kadar şey var ama ben yapacak bir şey bulamıyorum. Bir dakika şurada gelişimlerimize bir bakalım. Başarım aslında bunu daha doğrusu. Evet arkadaşlar, bu seride de bütün başarımlarımızı da tamamlamaya çalışırız. Hatta e, şey, eğer bir sıkıntı yoksa, yani e, kayıtta kayıtlarla ilgili falan bir sıkıntı mı, sıkıntı yoksa e, daha sonradan şey de yapabiliriz. Bütün başarımları tamamlama şeyi yapabilirim. Serisi yapabiliriz. Gördüğünüz gibi bayağı bir başarım var maşallah. Bizim şu ilk başta şu sıcak şey, takımı çek. Şu var, obsidyen, elmas falan filan. Tamam ya. Yaparız inşallah onları da. E biz de şuradaki şeyi ekmeye gidelim. Çekme. Acaba şu derinlerde demir var mıdır ya? Yok, çöplük bu ya. Şöyle çıkalım. Tamamdır. Ama çok fazla yok gibi. Yok, buralar maden bakımından birazcık pek zengin değil. Kömür var. Bak köylü düşmüş. Hemen şuradaki ağacımıza gidelim. Ama böyle çok güzel bir yere spawnlandık da pek ağaç yok ya. Gerçi karşı köyde varmış bayağı. Şöyle yemeğimizi de yiyelim.
Hı. Kalkan da böyle kullanılıyormuş. Tamam. Onu da öğrenmiş olduk. Şu daha da güzelmiş ha. Oraya da bir şeyler yapabiliriz belki. Ah! Allah! Ulaşamadım. Neyse, Allah'tan suya düştük. Neyse şuradan çıkarız. Blok harcamaya gerek yok. Tamam. Şimdi birazcık toprak toplayayım bari. Kafamız e, o ev projesi için bayağı toprak lazım olacak. Oradaki zemin için falan. Ama bu, burada bayağı garip şeyler falan olmuş herhalde. Meteor düşmüş gibi tam. Şunu da alalım. Kaç dakika olmuş bakalım. Oha, ne ara yirmi dakika oldu lan. İnşallah çekiyordur bu arada. O B S çekmiyorsa birazcık sıkıntı olacak videoya. Neyse o zaman ilk bölümlük bu kadar olsun. Bir sonraki bölümde de şu evimizi yapmaya çalışırız. Aa, ben F üç falan unuttum ha. Aa, F iki ile ekran görüntüsü alınıyormuş. Neyse. Aa, ben girişi böyle neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda ve bölümlerde hoşça kalın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.